Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi altın Türkiye'de halk arasında genellikle hediye veya yastık altı yatırım olarak talep edilir. Hem tüketim hem yatırım amacıyla da talep edilen değerli bir madendir. Ülkemizde gerek mücevherat gerekse yatırım aracı olarak altın oldukça rağbet görmektedir. Yıllık altın ithalatımız ortalama yüz elli ton civarında gerçekleşmektedir. Pandemi sebebiyle güvenli liman arayışına giren gerek bireysel gerek kurumsal yatırımcı talebi ile altın fiyatlarına büyük artışlar görülmüştür. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz elli dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz elli dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz elli T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin yedi yüz doksan bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin beş yüz on yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin beş yüz seksen üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin yüz on dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin iki yüz seksen bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz elli iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin iki yüz doksan iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz on dokuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz kırk iki T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz otuz üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz dokuz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.